Belediyeler, valilikler ve üniversiteler eliyle yapılan bahar şenliklerine yönelik eleştiriler de sürüyor. Siyasi parti ve STK'lar söz konusu etkinliklerin gençleri ifsada sürüklendiğini belirterek uyarıyor.
Son zamanlarda kimi belediye ve valiliklerin destek ve teşvikiyle Bahar Şenlikleri adı altında içkili ve gayri ahlaki etkinlikler düzenleniyor. Çıplaklığın ve alkol tüketiminin özendirildiği söz konusu ifsat organizasyonlarına kamuoyu tepkili. Gayri ahlaki görüntülerin oluşmasına neden olan ve gençlerin bilinçaltını kirleten bu tür etkinliklere bir tepki de Mardin Peygamber Sevdalıları Derneği Başkanı Molla Fasih Memiş'ten geldi.
O şölenler yapılınca o ortamda genç kızlarımızın, genç erkeklerimizin bir arada toplanması, böyle sıkışık bir şekilde bir arada olması, yani İslam şeriatının, İslam dininin hoş karşılamadığı, caiz görmediği bir durum.
Fasih Memiş, bu tür ifsad edici etkinliklerin ne toplumun örf ve adetlerinde ne de İslam dininde yerinin olduğunu belirtti.
Bir toplumun en bariz tanıtan özelliği onun kültürüdür. Kültürü ise işte inancıdır, sanatsal etkinlikleridir, mimarisidir, düşüncesidir. Kısacası bütün bunlar bir toplumun kültürünü yansıtıyor. Bir toplumu tanımak için de önce onun bu kültürüne bakmak lazım. Dolayısıyla son dönemlerde özellikle böyle bir ağırlık verilmiş, özellikle işte okullarımızda, üniversitelerimizde, hatta birçok ilde belediyelerin, o illerin gençlik merkezlerinin ve mülki idarenin yardımıyla bazı şenlikler, bazı şölenler düzenleniyor.
Gençlerin ifsadına yol açan sözde şenlikler hakkında konuşan Hüdapar Mardin İl Başkanı İsmail Çevik ise gençlere yönelik ifsad edici etkinliklerin yerine dindar nesli inşa edecek etkinlikler yapılması gerektiğini vurguladı.
Hüdapar olarak sanat, sinema, müzikiye meşru çerçevede insanlarımızın eğlenmesine karşı değiliz. Bizler sadece sanat ve eğlence adı altında genç neslimizin ifsadına karşıyız. Eğer dindar ve ahlaklı nesil yetiştirmek istiyorsak bunlar inancımızın izin verdiği ölçüde olmalı. Geleceğimiz ve ümidimiz olan gençliğimiz, yani bu değerlerle yapacağı etkinliklerin zıt olmaması lazım. Alkol, uyuşturucu, zevk düşkünü, sefahat gençliği olmaktan kurtarıp